Vit, vit, vit. Şu an bizim burada asker yerimiz. Bunlar var. Bunlar şey. Bunlar helikopter. Bunlar tanklar. Bunlar da evi. Buralarda uçma sistemleri. Burada Hugi yatıyor. Burada bir dinozor var. Şurada da var. Bakın akşam. Televizyon var. Size söyleyeceğim. Gartof ben bunu beğendir diye. Yeah! Git lan! Neyse. Devam edelim. Bakın burası bizim balkon. Akşam. Hop. Burası banyo. Dur bir dakika, ben aynada mı yıkarım? Lan. Neyse şu sepet alayım. Baba bir şey yok. Hiçbir şey göremiyorsunuz değil mi? Al bunu Hugin.
Hayata dolu tarafından bakmanın formülü eşittir. İçim süzme yoğurtla kolayca hazırladığım mezarı. Eksi hazırlık telaşı. Artı aynı kadro.
La la la. Aa, piyu.
Artı uzayan sohbet.
Şimdi ise Hugi'ye ne yapacağım?
Pürüzsüz lezzeti ödüllü içim süzme yoğurtla hayata dolu tarafından bak.
Yardım edin. Sümeyye aklında, aklındaysa kapında. <laughs> Dıssızlaşıyorum hadi. Ne oluyor lan? Burada kolamız var. Kolay. Ay anasını satayım, üstüme döküldü. Gece ya, akşam ya. Babam beni illa bakkala yolladı. Tabii Kur'an Bismillah diyerek gittim. Bir ses geldi, ben fıtı fıtı koşuyorum. Aldığım şeyleri unuttum. Babam bisküvi aldım. Sigara aldım. Bir de kendime içecek aldım. Bu kadar. Ananı satayım senin Allah. Bak.
Kendim yaptım. <laughs> Tövbe tövbe. Göstermedim. Gel gel mutfağı göstereyim size. Mutfak dur. Mutfak burası. Ben akşamları buradan çikolata yemeye gidiyorum. Balkon da var. Mük.
Anne ben geleceğim.
Ya boş ver Esilay. Bak burası da koridor, burası tuvalet. Burası şurası. Orayı göstermem. Burası büyük oda.
Abla, abla. Abla, abla, mama ver.
Hop! <laughs> Nasıl da kandırdım çocuğu. Al. Çocuk kolayı da içmeye alıştı. Alıştı. Ama kimseye söylemeyin söz.
Çok doğaldır. Herkes derler.
Ver lan.
Yeni Emotion doğal kaynaklardan elde edilen özler içerir. Alüminyum içermez, gözenek
Size bir şey söyleyeceğim ama kimseye söylemeyin, tamam mı? Söz. Söz mü? Söz mü? Hadi lan. Söz değilse size büyüme yapacağım yorumlarınızda. Bu söz dediğinizde kalp atacağım. Hadi lan. Ama utanıyorum. Söylemeyeceğim. Videomuza geçmiyoruz. Çünkü ablam burayı mahvettiğim için onların kartı çünkü. Bunun kartı beni birazdan gebertmeye gelebilir. O yüzden ben burayı toplayacağım. Sevdiğiniz üzere. Siz de yapabilirsiniz.
Bunu.
Kimseye söyleme, tamam mı? Söz kimseye. Ne?
Güzel.
Evet Silay. Burası ev.
Bakayım.
Oraya girme. <laughs> Bu da bizim gemilerimiz.
Ne?
Şurada bir dağ var, kamp var. Okulu yapmadık. Allah.
Bu ne?
Oyun kanalı açmayacağım. Ne?
Bu ne?
İşte köpek balığı. Oyun kanalı açmayacağım. 6, 7 abone olduk. 8 abone olacağız. Ne? Dalgıç. Abi bak bir abone olun. Abone olun. Size var ya. Güzel bir şey yapacağım. Lütfen. 8 abone olacağız. Ne olunca Allah. Allah. Bak.
Benim hayalim ne biliyor musun? Çocukken ben YouTuber olmayı istiyordum. Bisküvi oraya koyma lan. Bisküviyi öyle vereceğim. Ben küçükken YouTuber olmayı tercih ettim. Ve oldum.
Bak bana.
Asılca size şu bir oyunu göstereceğim. Bu oyunu ben gerçekten oynadım. Hem de 4'ü. Ve bir jumpscare yedim. Jumpscare. Altıma ettim. Şu Chica'nın keki var ya, o beni öldürdü korkunç yani. Söyleyeyim mi? Five At Freddy's 4. İkinci gecede öldüm. Gerçek söylüyorum. Başlarım ha Chica'nı. Bak bak. Bonnie'yi hiç sevmiyorum. Bonnie ver. Böyle bekliyor. Hey diye saldırıyor. Ananı satayım. <laughs> Kadam.
Kayam, kayam,
Geri toplayacağım abla. Geri toplayacağım. Sıçtık biz. Ben bu videoyu burada kapatayım arkadaşlar. Yarın görüşürüz.